Yakup ağlar Yusuf'um deyu diye değil mi? Meşhurdur, okuruz bunu. Siz okursunuz daha doğrusu.
Estağfurullah.
Ve Yusuf Aleyhisselam'ın peşinden Bünyamin'i kaybeden Yakup Aleyhisselam ağlamaktan gözlerini kaybetti. Yıllar geçti. Yakup Aleyhisselam'ın şu sözünü burada söyleyeyim. Geçim endişesi, varlık kaygısı, gelecek korkusu yaşayanlara Yakup Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen şu sözü çok önemli. Estağfirullah. وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ. Bunu böyle tesbih yapacaksın. Mesela diyorlar ya, hocam hangi tesbihten şu ihtiyacım için okusa.
Hocam bunun Türkçesini de söyleyelim ama bu çok güzel çünkü.
Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez.
Evet.
Bir, Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez. İki, bunu tesbih yapacaksın, zikirler.
Bunu Türkçesini okursa, söylese, Arapçasını bir oluyor mu yani?
Namazda, kıraatte okuduğumuz asıl metin haricinde hiçbir metni mutlak anlamda Arapça okumak durumunda değiliz.
Evet.
Ezan gibi İslam'ın şiarı olan bazı sünnet kaideler hariç.
Evet.
O yüzden tesbih eline aldığında dil alışır ya, İnsan o kadarını becerebilir. Çünkü orijinalin ayrı bir lezzeti var. Doğallığının.
Doğru.
Yani adam mesela diyor ki, hocam sinemaya gidiyorum diyor. Ha diyorum dublajına mı? Yok diyor, ben orijinal izliyorum. Neden diyorum dublajına gitmiyorsun? Ya o şeyi vermiyor diyor. İzlediğim film bile dublaj olunca o lezzeti vermiyor da. Allah'ın ayetlerinden bahsederken mi? Adili beydiliyorsun. Anlamak için tercümesini oku ama doymak için aslını oku. وَلَا تَيْأَسُوا مِنْ رَوْحِ اللّٰهِ. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Bak bunu altından söylese dersin ki ya şuradan çık işine git, işine git bak dersin.
Allah'ın rahmetinden ümit kesme. Evet.
Yusuf'unu kaybetmiş. Diğer kardeşleri yani diğer çocukları kendi oğlunu katletmiş. Öyle biliniyor. On tane oğlu, on birinci oğlunu öldürüyor. Bir de yalan söyleyerek kanlı bir gömlek getiriyor. Üzerine yetmiyor, sevdiği zaten Rahel'i kaybolmuş. Peşinden bir Bünyamin'i var, o da gitmiş ve ona da hırsızlık iftirasında bulunmuşlar. Dünya gelmiş Uğur Bey, başına çökmüş, tek yapacağı diz çökmek böyle. Ama diyor ki Allah'ın rahmetini ümit kesmeyin diyor ve bakıyorlar ki Yusuf Aleyhisselam meğerse ölmemiş, meğerse yok olmamış, zamanın süper gücünün başına geçmiş.
Evet.
Kardeşlerine diyor ki babamı da alıp getirin, getiriyorlar ve muhteşem bir ahlak. Memfis'e getirebilir mi devletin iki numaralı adamı?
Hı hı.
Annesini, babasını yani üvey annesini ve kardeşlerini affetti artık. Şehrin en güzel yerine getirebilir mi? Getirebilir. Burada yaşatmıyor. Şuraya yerleştiriyor. Goşen kentine.
Hı hı.